Ey iman edenler! Eğer Allah'tan korkarsanız Allah size hakla batılı, iyi ile kötüyü ayırma gücü verir. Kötülüklerinizi örter. Allah o büyük lütfun sahibidir. Bu ayet-i kerimede açıkça görüldüğü gibi Rabbimiz kendisine karşı gelmekten sakınan takva sahibi kullarına Furkan vereceğini vaat ediyor. Furkan, yani derin anlayış olarak tabir edebileceğimiz bu duygu, bir şeyin eğrisini, doğrusunu, önemlisini, önemsizini anlamak ki bu çok büyük bir üstünlüktür ve çok büyük fazilettir ve İslam literatüründe bunun diğer adı yakindir. Yakinin sözlük anlamı bir şeyi kesin, sağlam ve doğru bir biçimde bilmek demektir. Dolayısıyla biz müminler için hayatta en önemli mesele derin anlayış, yani yakin sahibi olmaktır.